Medine'ye doğru bir kervan gider, bu kervan aklımı başımdan eder. Gönlümün hasreti Ravzada biter. Medine, Medine, gözümde tütersin, aklımda, fikrimde sen varsın, sen varsın. Medine, Medine, gözümde tütersin. Allah Muhammed'in aşkı gönlümde yanar, adını andıkça yüreğim kanar. Bu gönül yıllardır Resulü anar. Medine, Medine, gözümde tütersin, aklımda, fikrimde hep varsın, sen varsın. Medine, Medine, gözümde tütersin. Allah. Yeşil kubbe orada, Ravza oradadır, aklım Medine'de, gönlüm dardadır. Resulü sevmişim, aklım ondadır. Medine, Medine, gözümde tütersin, aklımda, fikrimde sen varsın, sen varsın. Medine, Medine, gözümde tütersin. Allah. O yüce dağları sizle aşayım, değmeyin doluyum. Şimdi taşarım onun hasretiyle, nasıl yaşarım? Medine, Medine, gözümde tütersin, aklımda, fikrimde sen varsın, sen varsın. Medine, Medine, gözümde tütersin. Allah. Varsam Medine'ye, dönmem geriye, yanarım ya Resul, ya Nebi diye. Bu gönül muhtaçtır aşka, sevgiye. Medine, Medine, gözümde tütersin, Aklımda fikrimde sen varsın, sen varsın. Medine, Medine, gözümde tütersin. Allah.